Herkese merhabalar. Bugün sizlerle İngilizceyi günlük hayatın doğal bir parçası haline nasıl getirebiliriz veya getirmeli miyiz? Bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle isterseniz böyle bir şeye gerek var mı? Bunu konuşalım. İngilizce eğer mesleğinizin ya da eğitiminizin küçük bir parçasıysa ya da hedeflediğiniz minimum bir İngilizce skoru var ve bunu aldıktan sonra İngilizceye pek de ihtiyacınız olmayacağını düşünüyorsanız İngilizceyi günlük hayatın doğal bir parçası haline getirmenize gerek olmayabilir arkadaşlar. Ama İngilizce eğitiminizin veya mesleğinizin önemli bir parçası halindeyse ya da kişisel olarak İngilizce seviyenizi ileri düzeylere taşımak ve sürekli daha da iyi bir noktaya getirmek istiyorsanız İngilizcenizi günlük hayatınızın doğal bir parçası haline getirmenizde fayda var. Peki neden? Muhtemelen böyle bir durumdaysanız İngilizce üzerine çeşitli eğitimler almışsınızdır veya halihazırda almaktasınızdır. Ya da İngilizce üzerine çeşitli uygulamalar, web siteleri ve benzeri kaynaklar aracılığıyla kişisel çalışmalar sürdürüyorsunuzdur. Bu da gayet iyi bir şey tabii ki. Çünkü eğitim almak İngilizce çalışmanın ve diğer pek çok dile çalışmanın en önemli başlangıç noktası. Ancak şöyle bir sorun var arkadaşlar. Bunu beyniniz eninde sonunda yapmak istediğiniz için değil de yapmak zorunda olduğunuz için yaptığınızı fark edecektir ve mümkün olduğunca size engel olmaya çalışacaktır. İşte tam da burada devreye İngilizceyi günlük hayatın doğal ve keyif alınan bir parçası haline getirmek giriyor. Burada çok basit bir prensibimiz var arkadaşlar. O da şu. Günlük hayatta Türkçeyi kullanarak keyifle vakit ayırdığımız şeyler nelerse aynı faaliyetlere İngilizceyi kullanarak da vakit ayırmak. Yani sosyal medyada takılmayı seviyorsak takip ettiğimiz hesapların en az yarısının İngilizce paylaşım yapan hesaplar olması, kitap okumayı seviyorsak İngilizce kitaplarda okumamız, şarkı dinlemeyi seviyorsak İngilizce şarkılarda dinlememiz, oyun oynamayı seviyorsak İngilizce arayüzle ya da yabancı sunucularda oynamamız, eğer futbolu seviyorsak Türkçe maçları değil de yabancı spikerlerin anlattığı maçları takip etmemiz ve aklıma gelmeyen daha onlarca belki yüzlerce örnek. Dilerseniz birkaç örnekte biraz daha detaya inelim.
Örneğin diyelim ki ben okumayı seven bir İngilizce öğrencisiyim. Muhtemelen İngilizce öğrenme sürecimde çeşitli reading kaynakları kullanmışımdır. Ders kitaplarımdaki reading parçalarını okuyor olabilirim. Ayrıca reading parçaları olan kitapları alıp onların parçaları üzerinden ve soruları üzerinden çalışmalar yapıyor olabilirim. Belki seviyeli hikaye kitapları almış ve onları okumuş olabilirim veya hali hazırda bunları yapıyor da olabilirim. Bunlar çok faydalı kaynaklar. Ama eninde sonunda bir bıkkınlık hissi gelmesi muhtemel arkadaşlar. Çünkü ben bunları gerçekten sevdiğim ve keyif aldığım için değil, daha çok faydalı oldukları için yapıyorum. Peki bu tür faaliyetleri daha keyif alabileceğim bir örnekle nasıl destekleyebilirim? Mesela şunu yapabilirim. Bu kaynaklara ek olarak direkt doğal ve otantik bir romanı okumaya çalışabilirim. Biliyorsunuz ki pek çok roman çokça sayfadan oluşuyor ve içerikleri zorlu olabiliyor. Ama bu durum her roman için böyle değil. 100, 150, 200 sayfa bandında da gayet kaliteli romanlar, güncel kitaplar veya klasik eserler mevcut. Tabii ki bunların içeriği muhtemelen okuduğum seviyelendirilmiş kitaplara göre biraz daha zor olacaktır. Ama burada bir noktayı kaçırmamak gerekiyor arkadaşlar. Okumayı seven bir kişi için doğal ve otantik bir kitaba, özellikle de sevdiğimiz bir yazar ya da sevdiğimiz bir edebi tür üzerine ise keyif alarak vakit ayırma ve emek harcama ihtimalimiz ders ve öğrenme amaçlı tasarlanmış bir materyale emek ve vakit harcama ihtimalimizden çok daha fazla olacaktır. Yani doğal bir roman, otantik bir roman her ne kadar bizi çok daha fazla zorlama potansiyeline sahip olsa da bize verebileceği tatminlik seviyesiyle birlikte ondan öğrenebileceğimiz şeyler 1. Çok daha fazla olabilir. 2. Çok daha uzun bir zaman dilimine yayılabilir. Sanırım bu hususla alakalı ne demek istediğimi anladınız. İsterseniz bir diğer örnekle devam edelim. Pek çoğumuz her gün sosyal medyada saatlerce vakit geçiriyoruz. Bu süreyi en azından İngilizce öğrenimi için daha verimli hale getirmek adına takip ettiğimiz hesapların belli bir kısmını, mümkünse en az yarısını İngilizce paylaşımda bulunan hesaplardan seçebiliriz. Mesela haberleri takip etmeyi seviyorsak Twitter'da ya da güncel adıyla X olan platformda haberleri İngilizce olarak paylaşan hesapları tercih edebiliriz. Bunu hem Türkiye için yapan hem de diğer ülkeler için yapan kaynaklardan uygulayabiliriz.
Örneğin insanların hayatlarını paylaştığı vlogları takip etmeyi seviyorsak, Instagram'da çeşitli hesapları İngilizce olarak paylaşım yapıyorlarsa ve özellikle hatta bunlara bir de İngilizce altyazılar ekliyorlarsa takip edip burada İngilizce öğrenme verimliliğini biraz daha artırabiliriz. Örnekler daha da artırılabilir arkadaşlar. Reddit gibi platformları örneğin tercih edebiliriz sosyal medya noktasında. Reddit'te ilgi duyduğumuz sub'ları takip edip bu sub'lardaki paylaşımları okuyup hatta kendimiz yazarak ve paylaşımda bulunarak hem okuma hem de yazma konusunda az önce verdiğim örneklerde olduğu gibi hatta dinleme konusunda verim sağlayabiliriz. Bir diğer örneğimiz ise bilgisayar oyunları ile alakalı olabilir. Yapılan araştırmalar Türkiye'de pek çok bireyin her gün bilgisayar oyunlarına ya da bunların muadili olan konsol oyunlarına ya da mobil oyunlara vakit ayırdığını gösteriyor. Bu oyunlar İngilizce öğrenimi için çok önemli kaynaklar arasında yer alıyor. Çok basit bazı değişikliklerle bu oyunları ciddi manada İngilizce öğrenebileceğimiz ve İngilizce pratiği yapabileceğimiz platformlara dönüştürebiliriz. Tek yapmamız gereken şey şu. Eğer tek oyunculu bir oyun oynuyorsak bu oyunu mümkünse İngilizce arayüzüyle birlikte oynamamız gerekiyor ki okuduğumuz metinlerde, karşılaştığımız görevlerde, yaptığımız etkileşimlerde İngilizce okuma miktarını mümkün olduğunca üst düzeye çıkaralım. Hatta burada geçen okumaların pek çoğu aynı zamanda diyaloglar ve monologlar gibi sesli bir şekilde de desteklendiği için hem okuma pratiği yaparken hem de dinleme pratiği yapmış olalım. Eğer çok oyunculu oyunlar oynuyorsak ise yine yapmamız gereken şey çok basit. Bu oyunları Türkçe sunucular ya da Türkiye sunucular üzerinden değil de yabancı sunucularda İngilizcenin yaygın bir şekilde kullanıldığı sunucularda oynamamız gerekiyor ki hem yazılı olarak başka insanlarla İngilizce'de iletişime geçebilelim hem de konuşarak İngilizceyi aktif bir şekilde kullanabilelim. Örnekleri daha da artırabiliriz ama ben buna pek de gerek olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Nitekim bu yöntemde ve bu prensipte önemli olan kişinin başkalarının tavsiyeleri üzerinden gitmesi değil de kendi sevdiği şeyleri bulması, kendi sevdiği ve severek vakit ayırdığı faaliyetleri belirlemesi ve bu faaliyetlere de İngilizce olarak vakit ayırmaya çalışması. Benim verdiğim örnekler bir başkası için geçerli olmayabilir veya bir arkadaşınızdan duyduğunuz tavsiyeler sizin çok keyif alabileceğiniz ya da almayacağınız örnekler olabilir. Onun için yapmamız gereken şey çok basit.
Türkçeyi kullanarak günlük hayatta neye severek vakit ayırdığımızı bulmak ve bu vakit ayırdığımız şeylere aynı zamanda İngilizce olarak da vakit ayırmaya çalışmak. Biraz kafa yorduğumuz sürece bu prensibi kolaylıkla günlük hayatımıza uygulayabilir ve belki de uzun vadede şu ana kadar aldığımız eğitimlerden ve yaptığımız kişisel çalışmalardan bile çok daha fazla verim elde edebiliriz. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışırım. İyi günler diliyorum.